Bundan uzun zaman önce sizlere bir video yapmıştım. Amerika'da yaşamanın en zor tarafları diye ve bu video aslında manevi içeriklere sahipti ve bu seferki yapacağım video ise biraz daha buraya geldiğinizde nelere dikkat etmeniz gerekir ve daha iyi bir hayat için buralara geldiyseniz ne gibi adımlar atmanız ve neleri bilmeniz faydalıdır. Videonun başında da dediğim gibi bir önceki videomdaki daha manevi olan sebepler burada biraz daha gerçekçi ve biraz daha maddi olan gerçekler. Sonuçta dünyanın bir ucundan pılınızı pırtınızı toplayıp neyiniz var neyiniz yok geriye bırakıp buralara geliyorsunuz ve tabii ki de bu kadar yolu geliyorsunuz, bu kadar şeye katlanıyorsunuz. İlla ki daha güzel bir hayata başlamak için bunları yapıyorsunuz. Bir numarada şehir ve eyalet araştırması yapmadan gelmek. Sadece Texas eyaletinin yüz ölçümü neredeyse 700 bin kilometre kare. Alaska eyaletinin yüz ölçümü ise 1 milyon 700 bin kilometre kareden biraz daha büyük. Türkiye'nin yüz ölçümü ise 783 bin kilometre kare. Demeye çalıştığım şey şu. O kadar devasa bir ülkeye geliyorsunuz ki her bir köşesinde, ki bunu birçok videomda birçok kez söyledim. Tekrar etmekte gerçekten fayda görüyorum. Birçok köşesinde çok farklı iklimlere sahip, çok farklı kültürlere sahip, çok farklı ekonomiye sahip, çok farklı yasalara, kanunlara ki dediğim gibi eyalet eyalet çok ciddi farklılıklar gösterir bu. Gerçekten bambaşka bir ülkede hissedebilirsiniz kendinizi. Ve buna göre gelmeden önce hangi eyalet, hangi şehir size daha uygun? İklimiyle, insanların tavırlarıyla, oranın ekonomik şartlarıyla, çocuğunuz varsa okullarıyla gibi şeylere öncesinden bakmakta ve gelmeden önce bunları bilip ona göre adım atmakta çok ciddi bir fayda görüyorum. Zaten dünyanın bir ucundan gelmişsin. Bir daha tekrar taşınmak zor ya da ağır gelebilir. Bunu baştan araştırmak her zaman çok daha akıllıca diyorum ve 2 numaralı maddeye geçiyorum ki bu birazcık olsun 1 numarayla bağlantılı. Plansız ve araştırmasız paldır küldür buraya gelmek. Her anlamda Amerika'nın kültürü olsun, buranın yaşam şartları olsun, kuralları, kanunları olsun vesaire. Bunları baştan öğrenmeniz, burada bilmeniz gereken değişiklikler, farklılıklar nelerdir? Örneğin artık sizin boyunuz 1 metre 80 santim değil, 5 foot 10 inç arkadaşlar. Veya kilonuz 85 kilo değil, 190 pound arkadaşlar. Bunlar tabii ufak örnekler ama bunları da baştan araştırmanız ve geldiğinizde burada ne gibi bir şeyler yapacağınız ve ilk başta nasıl ayakta duracağınızı planlamanız çok önemli. Gelelim 3 numaraya. Tabii ki buraya gelirken yalnız hissetmemeniz çok önemli. Geldiğiniz yerde bir eşiniz, dostunuz, ilkokul arkadaşınız ya da uzak bir akrabanızın olması tabii ki de çok büyük bir fayda olacaktır. Fakat burada eğer kimse yanlış anlamayacaksa samimi bir şekilde bir şey söylemek istiyorum. Bu kişilere %100 güvenerek buraya atlayıp gelmeniz maalesef sizi dediğim gibi büyük bir hayal kırıklığının içine düşürebilir. Elbette ki gideceğiniz yerdeki sizi karşılayacak olan kişiler tabii ki de geldiğinizden çok memnun olacaktır, mutlu olacaklardır vesaire. Fakat unutmayalım ki herkesin bir hayat döngüsü var. Herkes bir koşturma içerisinde ve herkesin işini gücünü bırakıp da sizin peşinizden 7/24 koşmasını, her şeye yardım etmesini beklemeniz maalesef biraz yanlış olabilir diye düşünüyorum. Gelelim 4 numaraya. Buraya gelip de eğer ki sadece Türklere dayalı ve sadece Türklere güvenerek bir iş yeri açmak, bir iş kurmak çok büyük hayal kırıklığı yaşatabilir sizlere. Bunun tersi örnekleri var mı? İlla ki var. Bazı Türk restoranları var ki çok güzel iş yapıyorlar. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Ya da restoran dışında da iş yapan ve sadece Türklere hitap eden bazı iş yerleri var ve tabii ki de güzel iş yapıyorlar. Fakat demeye çalıştığım şey sadece %100 buna güvenerek ve ben oradaki Türklere çok güzel bunu yapacağım, baklavanın kralını yapacağım. Belki de doğrudur. Evet, bir şey söylemiyorum. Biraz düşünmenizde fayda var diyorum. Biraz daha buraya geliyorsanız eğer buranın insanına da buranın kültürüne de hitap eden ve aynı zamanda Türklere hitap eden şeyleri birlikte yapabilmek aslında sizin için çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. 5 numaradaysa buraya gelirken olduğunuz gibi atlayıp buraya gelmeniz. Şimdi o da ne demek diyeceksiniz. Tamam, çok güzel. Açıklayayım. Türkiye'deki o güzel kültürümüzü, alışmış olduğumuz bazı yol yordamları olduğu gibi alıp buraya getirmeniz ve aynı şeyleri burada beklemeniz, böyle bir beklentiye kapılmanız.
büyük bir hata olabilir. Çünkü çok farklı bir kültüre, çok farklı bir dünyaya geliyorsunuz. O yüzden size tabii ki de güzel kültürümüzü bırakın bir kenara, unutun demiyorum. Fakat buraya geldiğinizde de adapte olabilmenin gerçekten önemini iyi anlamanızda fayda var diyorum. Ve yine geliyorum 6 numaraya. Şimdi 6 numaraya gelmeden önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Bu maddeleri yazarken gerçekten zorlandım. Bu maddeleri bulmakta zorlanmadım. Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye düşünerek gerçekten çok zorlandım. Fakat gerçekten samimi bir şekilde sizlere iletiyorum bunu ve kötü bir niyetle hiçbirini söylemiyorum arkadaşlar. Sadece dediğim gibi bu kadar yolu buraya geldiyseniz olabildiğince en iyi bir tecrübeyle, en iyi bir başlangıçla buraya gelmiş olmanızı ümit ederek bunları sizlere yazdım ve iletmeye çalışıyorum diyorum ve 6 numaraya geliyorum. Standartlarını ve gururunu bir kenara koy. Bundan kastım nedir? Türkiye'de alışmış olduğun bir standardın ve belli bir statün olabilir. Buraya geldiğinde ise bambaşka bir dünya seni bekliyor olacak. Çok büyük ihtimalle. Ve Türkiye'de eğer büyük bir şirketin orta halli ya da daha büyük bir müdürüysen buraya gelip de kardeşim ben burada markette et mi keseceğim, benzincide benzin mi pompalayacağım, dalga mı geçiyorsun lan sen benimle derseniz eğer bu işinizi birazcık zorlaştırabilir. Demiyorum ki size tabii ki de gelip bunu yapacaksın. Hayır, ama bunlara hazırlıklı, her şeyden önce kafa yapısı olarak hazırlıklı olmanız ve bu olasılığı da göz önüne almış olarak gelmenizde fayda var. Gelelim 7 numaraya. 7 numaradaysa akıllı ve sabırlı olun arkadaşlar. Biz zaten Türk milleti olarak pratik ve akıllı insanlarız. Ve buraya geldiğinizde de bu zekayı doğru yönde kullanarak ve sabrınızla, emeğinizle, yaratıcılığınızla az önce bahsettiğim o gelmek istediğiniz yere çok daha kolay gelebileceğinizi düşünüyorum. Buraya gelip de bir Amerikan rüyasına kapılıp, ki bu tabii ki de gerçek, fakat gelir gelmez böyle ilk günden Allah işte tamam bitti budur hop diye öyle bir şey yok.
Dursun Amerika'ya gidiyor. Fırsatlar ülkesi Amerika, büyük paralar kazanıyor. Hakikaten büyük servet yapıyor New York'ta. Telefon açıyor memlekete, diyor ki Temel sen de gel. Gel yani, burası taşı toprağı altın denir ya, işte onun İngilizcesi. Yani yerden toplarsın diyor, öyle bir servet yapar. Allah Allah diyor, nasıl bir iş bu? Temel atlıyor uçağa gidiyor işte New York, Kennedy havaalanına iniyor uçak, işte flight number 603 falan filan diye. Havaalanında çıkıyor da bismillah, yerde 100 dolar.
Diyor ulan ilk günden işe mi başlanır?
Ve sizlere buyurun gelin 8 numarada benim gerçekten yürekten gördüğüm için söylüyorum bunları. Birçok kişinin kapıldığı ve yaptığı hatayı yapmamanız için naçizane dediğim gibi bir madde daha. Buranın alım gücüne kapılıp da kendini büyük bir kredi batağında kaybetme. Evet, buraya geliyorsunuz ve biraz çalışmaya başlayıp biraz da kredinizi oluşturduğunuzda ne sıfır Mustang 30 bin dolar mı, ayda sadece 550 dolarla bu arabayı mı alacağım deyip ondan sonra da işte evmiş, arabaymış, tekneymiş, şuymuş, buymuş, kendinizi bu gibi şeylere kaptırmanız, gidip de bir Ferrari almanız içten bile değil. Tabii bu belki de ekstrem bir örnek oldu ama demek istediğimi anladınız. Gerçekten kaptırmak, kendinizi yanlış yola doğru götürmek ve daha sonrasında maddi anlamda çok büyük hatalar yapmak ve yıllar sonrasında da bu hataların faturasını ödemek burada gerçekten mümkün arkadaşlar. Evet, burada hayat size gümüş, hatta neredeyse altın bir tepside sunuluyor. Fakat unutmayalım ki bu tepsinin içerisinde her şey var. İyisi de var, kötüsü de var. Hangilerini elinizi uzatıp da almak ve onlara sahip olmak istediğiniz size kalmış. Yoksa maalesef Amerikan rüyası sizler için çok çabuk bir şekilde Amerikan kabusuna dönüşebilir. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz oğlum sevinçten havalara zıplayacaktır. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Merhaba ördek.
His name is Aiden.
Aiden mı? Ördeğin ismini mi sen mi koydun? Aiden mi oldu adı? Atlas? Efendim? Babası diyen senin ben var ya. He? Nerede? Bak burada işte gözünün önünde. Merhaba ördek. Merhaba. Gel. Gel kaçma lan. Gel ördek. Merhaba.